Merhaba değerli arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz mantar türlerini bugün topladık. Değerli arkadaşlar, bu mantarlar Ağustos ayının sonu, yani Eylül başlangıcına doğru, sonbahara doğru çıkmaya başlayan mantar türleri. Evet, hemen biz de bu ayda özellikle ormanlık alanlarda veya ormanlık alanlara yakın kısımlarda yaşayan kişilerin bu mantarların çıktığından haberdar olması üzerine bu videomuzu hazırlayacağız. Değerli arkadaşlar, şimdi bir iki mantar türünü tanıtacağız. Bunlardan birincisi fesleğen mantarı dediğimiz ve gerçekten çok lezzetli olan bir mantar türü. İşte yapısı hemen kısaca kahverengi şapka kısmı mevcut. Alt kısmında lamellerin üzerinde bir süngerimsi bir yapı mevcut. Yine şişkin bir gövde ve kök kısmı bu şekliyle arkadaşlar fesleğen mantarı olduğunu biliniz ve bunun Eylül ayında çıktığını ve bu aylarda toplanabileceğini sizlere hatırlatmak istiyoruz. Hemen burada da yine aynı şekilde başka bir fesleğen mantarı, gördüğünüz gibi lamel kısmı, tipik özelliği kahverengi kısmı. Bir diğeri de arkadaşlar özel bir mantar türü. Bu da yine Ağustos ayının sonlarında fesleğen mantarının bulunduğu bölgede yetişen bir mantar türü. Bu da arkadaşlar yumurta mantarı veya imparator mantarı olarak bilinen gelincik, yine gelin duvağı isimleriyle anılan bir mantar türü. Bunun da en belirgin özelliği arkadaşlar sap kısmının ince uzun ve sarı renkte olması. Yine lameller sarı ve üst kısmı turuncu renkte arkadaşlar. Alt kısmında da çorap kısmı dediğimiz bir kese mevcut. Hemen şurada da daha belirgin bir şekilde. Buna da yine dediğimiz gibi yumurta mantarı denmesinin sebebi de yumurtanın beyazı ve sarısı şeklinde küçük hali büyümeye yaklaştığı dönemde belirgin bir özellik. Evet değerli arkadaşlar, sonbaharda özellikle Batı Karadeniz'in ormanlarında, çam ormanları, meşe ormanları ve diğer kayın ormanlarında çıkmaya başladı bunlar. Biz bu mantar türlerini toplamaya başladık arkadaşlar. Sizlere de bu videoyu hazırlayarak o bölgede yaşayan insanlarımızın artık mantar avcılığına başlama zamanını geldiğini bildirmek istedik. Herkese sevgiler, saygılar.